Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Yengeç burcunda düşüktür. Burada hareket tarzı dolaylıdır. Olaylarla doğrudan yüzleşmek istemez. Kendini hemen ortaya koymayan bir yapısı vardır. Kişinin hareketleri ruh halinden etkilenebilir. Öfkesini dolaylı yoldan açığa çıkarır. Yani bilinçaltına attığı kızgınlıkları, duygusal sömürü, suçluluk hissettirerek surat asma ve duygusal baskı şeklinde olabilir. Çok fazla sinirlenirse ülser ve mide problemleri de ortaya çıkabilir. Tarafsız olması zordur ve eleştirilmeyi tahammül edemez. İşlerinde terslikler olduğunda hayal kırıklıklarını ailesine de yansıtabilir. Evine bağlıdır ve sanatsal konularla da ilgilenir. Cinsel dürtüleri duygusal ihtiyaçlarıyla çok bağlantılıdır. Buradaki Mars erken yaşta aile ve anne ile ilgili problemler de verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz